Mutfağımdan, evimden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün şöyle çocuklarımın çok sevdiği bir pasta yapacağım. Dışarıdan satın alıyoruz. Şöyle BİM'e gelmişti. Ben de pasta tabanını aldım ve onlar için bugün ve sizler için hazırlayacağım. Ben her şeyi hazır marketten aldım. Pastacık kremasıyla yapacağım ve krem şanti çilek arkadaşlar. İlk önce pastacık kremasını hazırlayalım. Şöyle bir paket sade ve bir buçuk su bardağı soğuk sütümü ekliyorum. Bunları koyulaşıncaya kadar güzelce çırpacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim e, pastacık kremam hazır oldu. Şimdi ben bunu dolaba koyuyorum. İkinci mikserden çekişimde krem şanti olacak. Evet arkadaşlar, sıra geldi krem şantisini çırpmaya. Bir paketin içindeki iki tane oluyor paket arkadaşlar. Tamamını ekliyoruz. İsteyen sadece krem şantiyle de yapabilir ama krem şantisini iki, dört pakete çıkartacak bu arada. Az gelmeyecek. Ve bir su bardağı soğuk sütüm var arkadaşlar. Evet, şöyle süt aldım biraz. İsteyen suyla da yapabilir. Sütümün içine şöyle iki tatlı kaşığı şeker ilave ediyorum. Pastacık kreması şekerli olduğu için fazla koymuyorum arkadaşlar. Evet, bunu kenara alıyorum ve pasta tabanımı açıyorum arkadaşlar. üç katlıymış. <laughs> Daha önceki aldığım iki katlıydı arkadaşlar. Renginin güzelliği çok güzel. Evet, şimdi güzelce hazırlamış olduğum sütle ıslatıyoruz. İsteyen şerbetten de hazırlayabilir. Yine tekrarlıyorum. Şöyle boş kalmasın arkadaşlar. Çünkü şey e, pastacık kreması krem şanti olduğu için e, fazla ıslatmaz.
Evet, şimdi arasına pastacık kremasını koyuyorum. Ve her tarafına eşit şekilde arkadaşlar bunu yayıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci katını da hemen koyuyorum. Ve aynı işlemi buna da uyguluyorum. Benim Zeynep'le e, pasta yapmam o kadar zor ki. Çocukların ilgi alanı burası şu an. Evet, üstüne tekrardan pastacık kreması ekliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pastacık kremasını bol kullanıyorum ki ara katları bol olsun, daha lezzetli olur. Fazla dışarıya taşmasını istemiyorum. Evet arkadaşlar, üçüncü katını da koydum. O an koyarken e, kameram çekmemiş, kusura bakmayın. Şöyle bu katını da aynı işlemi yapıyorum. Ve ben krem şantisini e, sıkma torbasına doldurdum. Daha düzgün olsun istiyorum. Evet, oldu arkadaşlar. Ben krem şantinin ucunun e, şekilli olanını bulamadım maalesef. Evde dediğim gibi bir kızım var benim. Bundan deneyelim bakalım güzel şekil verecek miyim? Evet, güzel oldu.
İsteyen e, direkt de e, model vermeden de yapabilir. Bu şekil ben pastanın her tarafını süsleyeceğim arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Dışarıda bu pasta çok pahalı. Böyle daha iyi oluyor. Daha uyguna geliyor. Hani çocuklarımıza doğum günü pastası bile yapabiliriz bu şekil. Burada videoyu hiç duraklatmadım arkadaşlar. Evet. İnanın gerçekten çok güzel oldu pasta. Evet arkadaşlar, benim e, artık pastam hazır. Şöyle üzerlerine de renkli şekerlemelerden serpiyorum. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle sizin için de yakından da çekiyorum hemen. Umarım beğenmiştirsiniz. Evet arkadaşlar, benim pasta sunumumdan geldim artık. Pastam hazır. Şöyle çevireyim. Pastanın da kafası dönsün. Bu kadar güzel olmana gerek yoktu. Pastacık diyelim. Evet, pastam gerçekten çok güzel oldu. Ve çocukların da, herkesin de seveceği, seveceği bir pasta ve e, dışarıda çok yüksek maliyette satılıyor pastanelerde bu pasta. E, marketten alıp kendiniz de çocuklarınıza hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Videomun sonuna kadar izlediyseniz bir beğeni ve yorumu bana çok görmeyin. Abone olmayan arkadaşlarımı da bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok öpüyorum. Yapan arkadaşlar da Instagram sayfasından bana dönüş yaparsa çok mutlu olurum. Hoşça kalın arkadaşlar. Lezzet Durağı'ndan.